ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler. Uzun aradan sonra Standoff iki Türkçe müttefikler videosuyla karşınızdayım. Hayırdır ola. Ee, müttefikler atmıyorum çünkü beğenmiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Örneğin son video çok zevkliydi, izlemediniz. Yani dedim, demek ki istemiyorsunuz, atmaya gerek yok. Ne yapıyoruz? Rekabeti de yaptığımızı bugün müttefiklerde yapacağız. Bronz Elo'da müttefik oynayacağız. Bu kadar. Devamını istiyorsanız sadece beğenmeniz lazım ki ben beğeni sayısından anlayayım. Gerçekten müttefikleri seviyorsunuz ve daha fazla izlemek istiyorsunuz. Hop, merhaba kardeşim. Şimdi artık her videoda söyleyeceğim çünkü söylemeliyim. Eğer aramızda yeniysen abone olmayı unutma. Çünkü neden? Çünkü beş bin aboneden itibaren standoff iki resmi içerik üreticisi partnerlik başvurusu yapabileceğim. Bu yüzden zaten aboneysen videoyu beğen ve aramızda yeniysen abone olmayı unutma. Şu an ekranda gördüğün üzere hedefimiz beş bin abone, mevcut abonemizde yazıyor. Desteğinizle ben bu kanalı devam ettirebilirim, sürdürebilirim. Ve, ve unutmadan söyleyeyim, bu videoya iki gün içerisinde yüz like'tan fazla beğeni gelirse, ki geleceğine eminim, size yeni bir rekabetçi videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. İyi seyirler efendim. Ee, ve bugün bir değişiklik yapıyorum. U S P oynuyorum. Son iki videodaki F P S sorunlarından sonra diyecek. E, iyi. Güzel. Tamam. Şimdi F P S'in ismini almıyoruz. İsmini alınca pezevenk dalgalanıyor. O yüzden sadece oynuyoruz. Sadece yargı. Sadece baba. Umarım yamayla vesaire bunu düzeltirler. Çünkü cidden can sıkıcı. İyi la, bizim adam hepsini alıyor. Bana bir şey kalmıyor. Büyük ihtimal siz bu videoları arka arka izleyeceksiniz. Ben çünkü öyle planlamıştım. Ee, iki tanesi yani siz sıkılmıyorsunuz. Minnettarım. Ama bana göre sıkıcı olduğu için iki tanesi, o yüzden arka arka üç video atmaya karar vermiştim. Yani Haziran boyunca sizi videoya doyurmak istiyorum. İşte bu olaydan bahsediyorum. Kendi hassasiyetimde oynayamıyorum. Ekran dönmüyor. Çünkü F P S dropluyorum. Bu eleman iOS olabilir bu arada. Bu kadar stabil bir aim genelde iOS'larda oluyor. Çünkü <laughs> onların F P S drop derdi yok. Ama onların da şarj sorunu, ısınma sorunu gibi sorunları var. Zenginseniz iPad alın arkadaşlar. Paranız varsa iPad alın. iPad bu oyunda gerçekten çok büyük rahatlık.
Evet. Evet arkadaşlar. Ses kasmanın faydaları adlı videomuza hoş geldiniz. Tamam. Bronzda yargı. Bronzda yargı. Bizim eleman benden iyi oynuyor. Şako mu? Ne yapıyorsun lan? Şunu şöyle sallıyorum. Herkes kör, kimse görmüyor. Bu bir. Galiba bu bomba da düştü, o da gitti bombayı almaya. O da gitti sefere. Ya ben de burada sabaha kadar beklerim artık, ne yapayım. Artık sabah olana kadar burada böyle bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey var mı? Yok. Bak görüyor musun? Olduğum yerde F P S'ime bak bakayım. Sağ üstte bak. Durduğum yerde. Ekrandan elimi çektim, hala aynı. Galiba zamandan alacağım. Sonra abi ben bronzdan çıkamıyorum. En önemli etkenler. Saldırıysanız bombayı alıp bombayı kurun arkadaşlar. Önemlidir. Amacınız rakibi öldürmek değildir. Bomba kurmaktır. Evet. Yazık lan. Hayattan bezmiş bir şekilde <laughs> yere yığıldı adam. Evet.
Ne olduğunu sormayın. Çok merak iyi değildir. Evet. Evet. Tamam, roundu satmış olabilir ama bu konumuzla bir alakası yok yani. Sonuç olarak oynuyoruz ve öndeyiz. beş bir üstünlüğümüz var. Çok kasmamak lazım böyle konularda. Hadi size bir telafi oyunu yapayım. Şimdi buraya fırladığımız zaman şöyle, şöyle. Buradan rakip çıkacak, vuracağım, bu kadar. Oynayın abi. Oynayın abi. Neyi bekliyorsunuz? Oynayın ya. Şu F P S sorunu için bildireceğim sebebini vesaire. Ee, bakalım geri dönüş yapabilecekler mi? Raporlayacağım. Artık ne çıkar bilmiyorum. Genelde umursamıyorlar ama yine de biz raporlayalım. Hani şey diyorum, F P S sorunu var. Bir şey demiyorlar daha. Hani ha öyle mi olmuş gibisinden bir yanıt alıyoruz genelde. Bu arada benim oyundaki en sevdiğim G yirmi iki skin'dir. Evet. İkinci el bombası tuşunun önemi agalarım. Ne? Bana bakmıyordun bile. Bana bakmıyordun bile ya. Hmm, çok küstüm. Şey, çok kızdım. Helal lan. Helal lan. Şunu silahını da alayım. Böyle silah paramız yok. Helal lan. İkisini de vurdun lan. Neye dayanarak silah almış ya bilmiyorum. Çok fazla e-spor maçı izlemiş herhalde. Hop.
Evet. Bomba bende mi? Değil. Evet. Gençler. <laughs> Gördüğünüz üzere çok garip bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri bu hafta videoya doyuracağım Temmuz'a kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bam.